Canlı mı abi? Canlı mı?
Çok kıymetli İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, kadın kolları temsilcilerimiz, gençlik kolları temsilcilerimiz, değerli basın mensupları, kıymetli Afyonkarahisarlı hemşerilerim. İYİ Parti Afyonkarahisar İl Başkanlığı basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli hemşerilerim, geçtiğimiz hafta Salı günü basın toplantımızı yapamamıştık. Basın toplantımızı yapacağımız gün rahmetlik Başbuğ Alparslan Türkeş'in ölüm yıl dönümüydü. Onun için bugün sözlerime Sayın Türkeş'i anarak, ona rahmet dileyerek başlamak istiyorum. Türk milliyetçiliğinin başbuğu merhum Alparslan Türkeş'i vefatının yirmi altıncı yılında rahmetle anarak sözlerime başlamak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerine ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerine bağlılığımız ve bu dava yolundaki kararlılığımız büyük devlet adamı Başbuğ Alparslan Türkeş'ten mirastır. Mekanı cennet olsun inşallah. Bizler bu kutlu davamızdan dönmedikçe köpekler havlamaya devam edecek. Biz sabır ve sükunetle ayrılmadıkça birileri sabrımızı zorlamaya devam edecek. Biz sağduyu çağrısı yaptıkça birileri öfke ve nefret kusmaya devam edecek. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta İYİ Parti İstanbul İl Başkanlığı'na silahlı bir saldırı gerçekleşti. Biz alenen hedef gösterildik ve birileri bundan güç alarak bize silahla saldırdı. Böylesine çirkin bir olayın ardından bir tek kelime dahi sağduyu çağrısı yapmayan, geçmiş olsun demekten bile imtina eden A K P olayı en az iki yüz metre uzaklıktaki inşaat bekçisinin üzerine yıkarak masumiyet maskesine büründü. Meydanlarda kin ve nefret kusan A K P lideri devletimize ve milletimize yakışmayan bir çirkin saldırıyı kimlerin, kimlerden güç alarak gerçekleştirdiğini gayet iyi biliyor. Biz de biliyoruz, milletimiz de biliyor. Terörle mücadele yerine müzakere ettikleri yetmezmiş gibi bir de terörizme özendiriyorlar.
Bunlar da yetmezmiş gibi iki kurşun için ortalığı velveleye veriyorlar diyerek bizi eleştirmeye kalkıyorlar. Şehitlerimize sıkılan kurşunlara ses çıkarmadığımızı söylüyorlar. Şehidimize kelle diyenlerin eteğini öpenler söylüyor bu sözleri. Şehidimizin kız kardeşine abin de bu mesleği seçmeseydi diyenler, askerlik yan gelip yatma yeri değildir diyenler, askerimizin başına çuval geçirtenler ne çabuk unuttular. Bunları da şimdi bize çamur atıyorlar. Biz unutmadık ama A K P'nin Sayın İl Başkanı Uluçay, davul zurnayla terörist karşıladığınızı da peşmergelerle sahnede el ele kol kola duruşunuzu da Sayın Öcalan diyenlere çanak tuttuğunuz, tuttuğunuzu da aziz Türk milleti de hiç kimse unutmadı. Unutmayacak da. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. İyi Parti mecliste grubu olan bir partidir. İyi Parti cesurların ve vatanseverlerin bulunduğu bir partidir. Sizin iki kurşun dediğiniz sadece bizim parti binamıza sıkılmamıştır. O kurşunlar Türk siyasi tarihine, İyi Parti seçmenine, demokrasiye ve adalete sıkılmıştır. Bunlar bizi yıldıramaz, aksine güçlendirir. Daha çok kenetleniriz birbirimize ve davamıza. Bu da böyle bilinsin. Korkmuyoruz, yılmıyoruz, vazgeçmiyoruz. Milleti bölen, ayrıştıran, ötekileştiren bir dil ile toplumun yüzde yetmişini temsil edecek milletvekili adaylarımıza terör örgütünün adayları ve Millet İttifakımızı destekleyenlere de terörist yakıştırmasını yapan zihniyete bir ayna tutalım bakalım. Şimdi bunlar kendi yedikleri naneyi unutuyorlar. Temiz siyaseti kendine şiar edinmiş, devletten ve milletten yana duruşunu göstermiş, her platformda da göstermeye devam eden
Türkiye tarihin bir kırılma noktasını daha yaşadı. Başbakan Erdoğan, Türkiye terörist devlettir diyen Şivan Perver ve altı yıl önce P K K'ya yataklık yapıyor, bizim muhatabımız olmaz dediği Barzani ile böyle poz verdi. Başbakan Erdoğan'ın davetlisi olarak Diyarbakır'a giden Peşmerge lideri Mesut Barzani, Türkiye'ye Habur sınır kapısından geldi. Barzani'ye özel davetlisi olan şarkıcı Şivan Perver de eşlik etti. Sonra düet yaptı.
Bunlar davul zurnayla milletin gözünün içine baka baka terörü legalleşir bir hale getirenler, bugün bizi terör örgütü destekçileri ve yandaşlarıyla yan yana göstermeye çalışması, çalışma gayretine girmiş, çok büyük bir aziyet içine düşmüşlerdir. Hüdapar denilen elinde Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okan'ın kanını taşıyan bir siyasi parti adı altına kisveleştirilmiş, devlet ve millet düşmanlarının barınağı haline dönüşmüş bir partiyi seksen bir ilde şu an kendilerinin legal ittifak ortağı olarak sahneye koydukları, altılı masa oluşturdukları bir masanın ortağı yaptıkları, adeta terör örgütü ve destekçilerinin bir tarafta yancısı olan bir partiyi Türkiye'nin seksen bir ilinde AK Parti teşkilatları aracılığıyla teşkilatlandırmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Aziz ve yüce Türk milletinin gözünün içine baka baka insanlarla alay edercesine devlet ve millet düşmanı bir partiyi Türk milletine masum göstererek legal bir parti görünümüne büründürüyorlar. Niçin peki? Niçin? yirmi yıldır niçin yapıyorlar bunu? Niçin yapıyorlar? Siyasi varlıklarını sürdürmek, iktidarlarını sürdürmek için yapıyorlar. Siyaseti kendilerine meslek edinenler yirmi yıldır hala da kendilerini tatmin edememiş olacaklar ki milletvekilliği yapıp milletvekilliğinden otuz yıl boyunca emekli olan adamların on sekiz yaşındaki çocuklarını bile şimdi milletvekili yapma gayretine girmişler. Bunun için kendilerini kurtarmışlar, evlatlarını kurtarmışlar, şimdi torunlarının geleceğini kurtarma derdine düşmüşler. Torunlarının geleceği için bile gözlerini o kadar iktidar hırsı ve kini, nefreti bürümüş ki o derece kendilerinden sonra torunlarının da artık geleceğini kurtarma kaygısına düşmüşler. Terör örgütü sevicileriyle, yancılarıyla bir araya toplanıp siyaset kazanma kazanma şeyidir düşüncesiyle, felsefesidir düşüncesiyle milletimizin gözüne baka baka alay ediyorlar.
yirmi dokuz Ekim'de, yirmi dokuz Ekim'de davulla zurnayla peşmergeyi bu ülkeden ben geçirmedim. Bir şey yapmayın, bir şey yapmayın.
Eyaletler, demokratik özerklikler filan filan. Bunların hiçbirisi artık suç değil. Geçmişte bu suçlamalarla cezaevinde yatanların hepsi çıktı. Düşüncelerini ve fikirlerini açıklamaktan dolayı ve bunu basın yayın yoluyla yapmaktan dolayı kim varsa cezalarını erteledik. Artık bundan dolayı da dava açılmıyor.
Şimdi milleti bölen, ayrıştıran, ötekileştiren bir dil ile toplumun yüzde yetmişini temsil edecek milletvekili adaylarımıza terör örgütünün adayları, Millet İttifakımızı destekleyenlere de terörist yakıştırmasını yapan zihniyete bir ayna tutalım demiş dedik. Habur'da akladıklarınızı, T R T'de seçim kazanma uğruna röportaj yaptırdıklarınızı, FETÖ terör örgütünün siyasi ayakları araştırılsın önergelerimizin İYİ Parti grubunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde A K P'de ve M H P milletvekili oylarıyla reddedildiğini bu millet unutmadı, unutmayacak. İki yüzlülüğünüzü asla unutmadık, unutmayacağız. İnanıyorum ki on dört Mayıs'ta millet son sözünü söyleyecek. İYİ Parti de bu zulme olması gerektiği gibi demokrasi silahıyla dur diyecek. Az kaldı, geliyoruz. Ayak sesimizin ürküttüğü kesim ne kadar çirkinleşip çirkefleşirse biz o kadar emin adımlarla yürüyeceğiz. on dört Mayıs öncesi partimiz milletvekili adaylarını belirleyebilmek için ön seçimler yapıldı. Afyonkarahisar'ımızda da adeta bir demokrasi şöleni eşliğinde sandık başına gitti üyelerimiz. Ön seçimde il ve ilçelerimizde bulunan altı binden fazla üyemiz sandık başına gitti. Birbirinden kıymetli aday adaylarımız sevgi, saygı ve hoşgörü çerçevesinde birbirleriyle centilmenlik içerisinde yarıştılar. En fazla oyu alandan ziyade bu seçimin kazananı demokrasi olmuştur, İyiler ailesi olmuştur. Ben aday adaylarımız başta olmak üzere il ve ilçe teşkilatlarımıza, yol arkadaşlarımıza bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. on dört Mayıs'a büyük bir zaferimizi hep birlikte kutlayacağız inşallah.
Ülkemizin hiç bitmeyen, hatta gittikçe büyüyen sorunu ekonomi malumunuz üzere. Yama yapılarak kapatılmaya çalışılan fiyaskolarla dolu vatandaşımızın zerre kadar inanıp güvenmediği TÜİK hükümetin lehine algı yaratmaktan başka hiçbir işe yaramıyor artık. Yine öyle rakamlar açıklamışlar ki görenler hayrete düşüyor. TÜİK bu verileri hangi kesimden alıyor acaba diye düşündürüyor. Zaten önemli olan onların açıkladığı rakamlar değil, vatandaşın sofrasında kaynayan tencere, babanın evladına verdiği harçlık, pazar alışverişini yapan hanımların gerçeği önemli olanı. Fakirleştirdiğiniz, kutuplaştırdığınız bu insanlardan çıkıp bir beş yıl daha istiyorsunuz. Bu millet sizin hangi sözünüze inansın? yirmi yılda yüz yıl geriye götürdüğünüz ülkeyi yeniden şahlandıracağız diyorsunuz. Artık sizin bu sözlerinize on beş yaşındaki çocuklar bile inanmıyor. Size güvenmiyorlar artık. Her seçim öncesi alıştık olduğumuz görüntü, alışık olduğumuz görüntüler var biliyorsunuz. Yıllarca gerçekleştirilmeyen vaatlerde son viraja giriliyor. Seçim sonrası tarihlere yeni vaatler verilir. Seçim yaklaştığında sokaklarda, caddelerde gezilir. Çocuklara oyuncak, yetişkinlere çay, makarna dağıtılır. Şimdi benzer bir durum yaşandı yine. Sayın Erdoğan aldı eline bir balya iki yüz T L'yi sokakta yürürken çocuklara dağıttı. Hatta eline uzanan bir vatandaşa da dur ayıp ayıp diye tepki gösterdi. Ben bu görüntüleri görünce aklıma eskiden verilen bayram harçlıkları geldi. Büyüklerimiz harçlık verirken bile kasım kasım kasılmayı bırakın, nezaketten arkasına döner, parasını çıkarır elimize tutuştururdu. Göstermemeye çalışırdı verdiğini. Aynı şekilde askere giden gençlerimize de el öptürürken avucuna sıkıştırılır. Eskiden böyleydi. Şimdi iki yüz T L'lik banknotlar göstere göstere çocuklara dağıtılıyor. İyi de sormazlar mı adama kimin parasını kime dağıtıyorsun diye. Milletini muhtaç duruma düşürüp de ona dilenci muamelesi yapan başka bir iktidar daha yoktur herhalde. İnsanların alım gücü öyle düştü ki artık soğanı, patatesi, limonu sayıyla alıyor vatandaş. Karpuzu, baklavayı dilimle almaya, kıymayı kiloyla değil gramla almaya alışmıştık ama soğanı sayıyla almak çok zorumuza gidiyor. Vatandaş geçim derdine düşmüşken birilerinin parayla gör.
Bir saniye.
Ben ben
Vatandaşın seç-, geçim derdine düşmüşken birilerinin parayla gövde gösterisi yapmaya çalışmasını çok manidar buluyoruz. Ruhsuz, duygusuz bir ifadeyle elindeki para destesini dağıtan bir siyasi cumhurbaşkanı değil, milletin derdiyle dertlenen, kibirsiz, partiler üstü bir cumhurbaşkanı istiyoruz. Öyle de olacak on dört Mayıs'ta Allah'ın izniyle. İktidar olmanın gücüyle düşünce özgürlüğünü ortadan kaldırıp biat eden bir toplum yaratmaya çalışan zihniyet bu, ke-, bu kez de genç tasarımcı Afyonkarahisar Sinanpaşa ilçesi Nuh kasabası nüfusuna kayıtlı Mahir Akkoyun'u yaka paça gözaltına aldı. Tasarımlarında eleştirel bir yaklaşım kullanan bu genç kardeşimiz resmen zorbalıkla karşı karşıya kaldı. Peki hiç düşündünüz mü bu kardeşimiz bu eleştirilerini muhalefete yönelik yapsaydı bu şekilde mi karşılanırdı? Ödüllendirilirdi ama şimdi cezalandırılıyor. Yönetimdeki ikiyüzlülüğü görüyor musunuz? Yargıdaki adaletsizliği görüyor musunuz? Despotluğu, kendini beğenmişliği görüyor musunuz? Bu baskıcı zihniyet toplumu daha fazla sindiremeyecek. İtaatkar bir toplum düzeni yaratmaya çalışanlar gidecek. Yerine her fikre saygı duyan, eleştiriye açık bir yönetim anlayışı gelecek. Bu düzen, <laughs> bu düzen değişecek arkadaşlar. Başka yolu yok. Bu düzen değişecek. Bugün hayat pahalılığını yüzlerine vuran bu genç nasıl cezalandırıldıysa yarın da gençlerimizi korkutup sindirmeye çalışanlar cezalandırılacak. Az kaldı, çok az kaldı. A K P'nin kadrolu milletvekili Sayın Veysel Eroğlu partisindeki yerinin sağlamlığından olsa gerek devamlı çeşitli görevlere getiriliyor. Bu kez de Türkiye Büyük Millet Meclisi Deprem Araştırma Komisyon Başkanı olmuş ve şöyle bir cümle kurmuş. Bütün Türkiye'deki riskli bölgelerden başlayarak depreme hazırlık yapılması şart. yirmi yıldır iktidarda olan bir partinin kadrolu siyasetçisi çok önemli bir tespit yapmış. Kimsenin düşünemediğini düşünmüş ve deprem, depreme hazırlık yapılmasının şart olduğunu söylemiş. Şimdi ben de sizler ve milletimiz adına soruyorum kendisine. yirmi yıldır bu ülkeyi yöneten siz değil miydiniz? yirmi yıldır bu deprem gerçeğini göremediniz de bugün mü aklınıza geldi Sayın Eroğlu? Canımızın, canlarımızın enkaz altında kalması mı gerekirdi sizin bunu görebilmeniz için? Deprem değil, milletimizi sizin ihmalkarlığınız, basiretsizliğiniz, geç kalmışlığınız kopardı insanlarımızı hayattan. Bunun vebalini nasıl ödeyeceksiniz bakalım?
Afyonkarahisar Belediyesi'nin desteklediği bir tekstil fabrikası var biliyorsunuz. Bunu iki bin on dokuz yılında Sayın Zeybek'in seçim vaadi olarak verdiği, seçim vaatlerinde de bulunan bu tekstil fabrikası bir, bir, bir şeye göre, rivayete göre bin kişi istihdam edilecekti. Bir rivayete göre üç bin kişiye çıkacaktı falan. altı yüz denildi falan. En son bildiğim kadarıyla üç yüz kişi civarında bir çalışan var. Kör topal maaşını alıyor. Bu tekstil fabrikası belediyenin kapalı pazar yeri diye inşa ettiği alana kiralandı. Oraya yerleştirildi. Orada işçi çalıştırıyor. Çalıştırdığı işçiler bu memleketin evlatları, Afyonkarahisarlılar. Elbette yatırım, istihdam biz siyasiler olarak çok önemsediğimiz, hatta desteklediğimiz işlerdir. Biz asla istihdamı yaratana, istihdamın önünü açan yöneticiye muhalefet etmeyiz. Ancak gördüğümüz o ki siyaseten verilmiş hayali bir projenin dört yıl yamalı bohça gibi her tarafından dökülüyor. İstihdam sayısı neredeyse hiçbir dönem verilen vaat aynı sayıda istihdam yapılamadı. Ancak yarısı kadar da yapılamadı. Şimdi de çalışanlar oradan düzenli bir şekilde maaşını alamıyorlar. Bu düzenli bir şekilde maaşını alamayan insanlarımız bizim insanlarımız, bizim hemşerilerimiz. Bu insanlar içinde bir tane de şehit babamız var. Bu şehit babamız orada çalışıyor. Çalışan babamız şehit yakını olan ve hakkı olanı almak isteyen abimiz kendisi orada çalıştığı iş yerinde derdini anlatmaya çalışıyor işverenlerin önünde. Ama işverenin verdiği tepki, şov yapmayın burada. Ve insanlarımız orada adeta kovuyorlar. Haklı davalarında kovuyorlar, eziyorlar. Ezilmesine göz yumanlara yazıklar olsun diyorum huzurlarınızda. Orada hiç kimse sizden zekat fitre istemiyor. Alnının terini istiyor. Alnının teriyle çalıştığı hakkını istiyor. İstediği hakkını vermek sizin göreviniz. Peygamber Efendimizin sözlerinde de feyiz almazsınız siz. Peygamber Efendimiz diyor ki işçinin ücretini teri kurumadan önce veriniz buyuruyor. Siz neyin mücadelesini veriyor, neyin yüzsüzlüğünü yapıyorsunuz? Afyonkarahisar Belediyesi demişken bahsetmemiz gereken bir konu daha var. Bu işçi ile ilgili, işçilerin alacağı ile ilgili konu yakın takibimizde. İşverene de orada biraz saygılı davranmasını tavsiye ediyoruz. Belediyeye de bu işverene bir çekidüzen vermesini tavsiye ediyoruz. Oraya kira ödüyor mu onu bir kere açıklasın.
O iş yerine ne kadar kira ödüyor? Belediye o pazar yerinden ne kadar kira alıyor? Onu bir açıklasın. Önce onu bir açıklasın. Ne yazık ki yerel yönetim konusunda hiçbir donanım olmayan Sayın Başkanımız şehrin her bir noktasında köstebek yuvasına dönmüş yolları onaracağına belli başlı inşaat firmalarına rant, rant sağlama peşinde. Bakın şimdi Ali İhsan Paşa Mahallesi'nden bir sokak göstereceğim size. Burası Ali İhsan Paşa Mahallesi. Artık köylerimizde bile alışık olmadığımız görüntüler bunlar. Yolun yarısı yok neredeyse. Ne araçlar seyredebilir, ne çocuklar oynayabilir, ne engelli kardeşlerimiz geçebilir. Kışın çamurdan adım bile atılmaz bu yolda ama bu yol bir senedir bu halde. Temel görevi vatandaşa hizmet götürmek olan belediye hangi işler peşinde koşuyorsa en temel görevini savsaklıyor gördüğünüz gibi. Devşirme siyasetin yerine demokratik adımları atıldığı bir Türkiye için biz benliğimizi bir kenara bıraktık inşallah. on beş Mayıs sabahına zaferle uyanacağız. Allah bizim birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Gücümüze güç katanlara selam olsun diyorum. Allah'ın izniyle milletimize bu tür hizmetleri reva görenlerin de günü geldiğinde hesabı sorulacaktır. on beş Mayıs sabahı güneşli bir güne, aydınlık yarınlara uyanacağız. Yerle yeksan olan ekonomik düzenimizi ayağa kaldıracağız. Ülkemizde genç, yaşlı, işçi, emekçi her kesimi refaha kavuşturacak, sandıklarımıza sahip çıkıp her türlü düzenbaş, düzenbazlığa karşı koyacağız. Milletimizin güvenini boşa çıkarmayacağız. İyi Parti olarak tüm Türkiye'de olduğu gibi Afyonkarahisar'da da olmaz denileni olduracak ve düşüncelerle on dört Mayıs, bu düş-, bu duygu ve düşüncelerle on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerin ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ve adaylarımıza bir kez daha başarılar diliyor, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Basın toplantımızı burada sonlandırırken basın mensubu arkadaşlarımızın varsa sorusu cevaplamak isterim.